Cengizhan abinin yorumlarını gördüm Fenerbahçe maçı hakkında. Zaten videoda da konuşuruz. Katılmıyorum ben hiçbirine. Saçma yorumlar yani.
Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
Evet.
Yeni açımız budur. İnşallah beğenirsiniz.
Güzel olmuş he.
Belki bir tık daha aşağı çekebilirim. Sonra
Cengizhan abi şeyden yapmıştır onu ya. Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş maçı falan var ya. Bir de bizimkiler bu maçta bir tık sövdüler <laughs> Beşiktaş'a. Ondan dolayı Cengizhan abi bir tık tutulmuş olabilir. Bakacağız videoda.
bakacağım yani sizin yorumlarınıza göre. Yeni umudumuz Hasan Arat Beşiktaş'a hayırlı olsun. Önce böyle başlayayım. Fenerbahçe Sivasspor maçını izliyoruz. Ne diyorsun baba, skor tahmini nedir?
Bu gece Yiğidolar gecesi olsun. Skor tahmin söylemiyorum. Yiğidolar gecesi olsun diyorum.
Ay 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 ay.
Beşiktaş 1-1 kaldı. Fenerbahçe neden 1-1 kalmasın diyorum. Ben 1-1 diyorum. Demek istiyorum. Fred, Dzeko, aha. Dakika 3. İlk pozisyon Fenerbahçe'nin. Bu arada Fred geri dönmüş baba. Bir yorum alalım.
Ya Fred.
Hemen top zaten Fred'teydi.
Yalnız Fred'i zorluyorlar böyle. Yırtığını zorluyorlar.
Yalnız
İğneyle mi oynuyor, neyle oynatıyorlar? Yani söyleyeyim, bu iyi bir şey değil. İyileşmeden eğer oynatıyorlarsa iğneyle falan o yırtık daha çok açılır. Bu sefer 3 ay yok olur. Bak söyleyeyim.
Fenerbahçe bir daha geldi. Szymanski yine nasıl bir pas geldi mi? Yine çizgiden çıkarttı Sivasspor.
Neresi çizgi be salak?
Ya çizgi sayılır işte baba.
Senin gözlerde de
3 metre 4 metre işte ya.
nasıl 3 metre 4 metre nasıl çizgi oluyor? Fenerbahçe'nin iki tane futbolcusu Sivas'ın takımının tamamı kadar. Ya ne yapma yani?
Tamam, sen böyle konuşmaya başladıysan ben skor tahminimi değiştiriyorum.
Rakibi değil. Öyle. Öyle tabii canım.
Fenerbahçe 3 ya da 5.
Ya tabii canım, Allah Allah.
Bak söylüyorum. Sen ne zaman böyle konuştuysan Fenerbahçe 3 at.
Tamam.
Yiğit onların günü olsun bir anda dönüverdi.
Rakibi değil ki ya. 15-20 dakika bir baskı yaparlar. Ondan sonra yorulurlar, dururlar. Her zaman öyle oluyor zaten. Sivas ilk 15-20 dakika gol yemezse, kendini korursa maçın şekli değişir. Ama gol yerse o iş biter. Doğru yanlış.
Geldi.
Tabii belli böyle bir bok yedikleri yok zaten, öyle gidiyorlar. Bir halt yedikleri yok yani. Yani. Yok ya, Sivas'ın dayanma gücü yok. Bak biz tepeleyeceğiz onları ya. Ya benim yüzüme bakma kardeşim. Cumhuriyet tepeleyecek onları.
Yüzüme bakma kardeşim.
Vallahi
<laughs> Biz tepeleyeceğiz.
ben yemin ediyorum orada da iyi bak.
Ya size kalmayacak.
Ya bak 34. ayının Icardi sevinciyle kutluyor ya. Allah Allah. Kaldıracağım o emota.
Bak orada da yeneceğiz.
Aşkı 34. ay kutlu.
Bu hafta bize geliyorlar.
Bak onların sahasında da yeneceğiz.
Ya bize geliyorlar bize.
Kendi sahamızda da yeneceğiz, göreceğiz.
Ya bize bu hafta bize geliyorlar. Sen rahat ol. Sen bu hafta Beşiktaş'ı mı tutuyorsun, Fenerbahçe'yi mi tutuyorsun?
Öyle göreyim. Ya Fener'in tutuyor bana ne ya, ayakta tutar.
Beşiktaş
Ne?
Bu hafta Beşiktaş Fenerbahçe maçı.
Berabere kalsın diye beklerim. İşimize yarar. Ne güzel.
Beşiktaş tutmuyor mu?
Beşiktaş tutarım canım.
<laughs> Penaltı. Penaltı bekledi Sivasspor, atak devam etti. Kaçırdı atak %100. Ama penaltı mı? Bir dakika. Bir dakika. Var incelemesi var ha. Bence penaltı.
Vara gidelim vara. Vara gidelim vara.
Oğlum kedi çok tatlı lan.
Ya lelel ya lelel. Koydu penaltıyı.
Penaltı ya. Penaltı.
Ya lelel ya lelel. Amanın amanın ya lelel.
%100 penaltı. Uçtu adam ya.
Oy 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 oy. Adamı biçmiş. Nasıl bak.
Adam öldü.
Orak nasıl biçiyorlar böyle var ya. Çim biçersin. Bakalım gelmeyecek.
Oğlum kedi çok tatlı lan.
Bence buna penaltı vermeyecekler.
Gelmeyecek. Fenerlileri de vara koymuşlardır.
Oturuşa bak.
Hayatta gelmez. Hiç beklemeyin.
Patiyi de böyle şeye çekiyor ya içeriye.
Ben beklemiyorum şahsen. %100 penaltı ama ve lakin var da vardır Fenerliler. Vermezler.
Vermediler.
Vermezler diyorum sana ya, Allah Allah. Vermezler. Fenerliler vardır orada. Tayinlere dikkat edin.
Ya niye Mümtaz amcanın Galatasaray maçıyla Fenerbahçe maçı yorumu bu kadar farklı oluyor? Ben anlamıyorum ya. Mesela ya geçen maçta Pendik maçında dedim mi? Varda da vardır Galatasaraylılar vermezler penaltıyı.
Yani.
Yapma Mümtaz amca, yapma.
Vermez. Orta hakem de vermez.
Enteresan.
Tabii var hakemi vermez.
Premier Lig'de vermezler.
Vallahi artık millet var ya, futbol da seyretmek istemiyor bunlar yüzünden ya.
Gülerler buna Mümtaz amca. Avrupa'da gülerler buna.
Hakikaten soğudu millet ya. Millet soğudu futboldan ya. Futbol istemiyor millet ya. Böyle futbolu çıkıyor bitkiler.
Elle oynama beklentisi Fenerbahçe'de.
Yok orada orada el be. El yok.
Görmedik.
Ben gördüm. Yok orada. Kapalı adamın eli.
Adam kapalı bir de burasına çarpıyor.
Ya adamın eli kapalı konuşuyorlar bir de eline de çarpmıyor.
Böyle.
Görüşürüz Volcim, bay bay. Lan tipe bak. Çıldıracağım.
Bak görmüyor musun bak.
Ya Samet'e elle oynamaysa sarı kart. Sarı kart. Sarı kart.
Bak bak nasıl şımarıyor bak.
Hakem. Hakem evladım sarı kart.
Sarı kartı var zaten.
Elini açtı. Elini böyle açtı. Bilerek kasıtlı durduruyor. Bunun adı sarı kart futbolda hakem.
Sarısı var, veremez ki.
Öğren bunları evlat.
Veremez, sarısı var sarısı.
Veremez. Tabii Fenerbahçe hakemleri getirip koymuşlar. Federasyon sağ olsun. Federasyon sağ olsun canım. Allah'ım ya, yemin ediyorum ya.
Geçti geçti.
Yürü yürü yürü, bir şey yok orada. Yürü hadi. Ne vuruyorsun İrfan Can?
Baba. Baba vallahi faul sarı kart var orada.
Hayır sarı kart mara kart yok. Önüne İrfan çıktı önüne.
Yok.
Kenara mı kaçacak adam?
Geçti, adamı geçti.
Hadi oradan
Sen soru yanlışmış ya.
yürü.
Adamı geçti, gol tuttu.
Hayır geçemedi. Geçemedi, geçemedi, geçemedi. Bu kadarlık yapma.
Geçti geçti baba.
Geçmedi ya. Bu kadarlık yapma.
Dakika 35.
Pozisyon bilmiyorum, özetlerde çıkar mı? Çıkarsa bakın arkadaşlar.
Hadi ya pozisyon. Penaltı pozisyonu göstersinler bunu göstereceğim.
Penaltıya penaltı dedim, Allah Allah. Bu pozisyonda şeye giderken sarı kart.
Allah Allah. Sarı kartı, kırmızı kartı da göstersin.
Adamı geçti çünkü.
İkinci sarı kartı, ikinci sarı kartı da göstersin.
Baba Allah aşkına ya.
Tutmuş tutmuş, elinden tutmuş.
E tamam, yok mu şimdi burada sarı kart faul?
Var, var.
E gözünü seveyim baba, sen de bazen.
Elinden tuttuğunu görmedim.
Sarı kart da var orada. Adamız
Elinden tutmuş, sarı kart var, evet.
bilmem nenin çocuğu Türk hakemleri diyorlar şimdi burada.
İyi bari.
Ne Türk hakemleri diyorsunuz be? Adam sizin penaltınızı vermiyor be.
Evet, ikili arasında
Doğru, orada sarı kart var, haklı.
tacı kullanma hazırlığında.
Kahveci orada haklı ama orada sizin penaltınızı vermedi adam. Hayret bir şey ya.
Osayi Samuel, İrfan Can, İrfan sıyrıldı rejiden.
Oy.
İrfan
Ay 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 ay, attığı gole bak anasını satayım be.
Aferin yani, muhteşem bir gol.
Çok güzel gol.
Vallahi var ya.
Muhteşem bir gol. Yani bunu
müthiş vurdu topa.
Vallahi arkadaşlar bir şuradan bir şeyler atıştırayım dedim.
bak.
Yine kalktım.
İrfan Can Kahveci.
Ama golü gördüm.
Aferin İrfan Can'a. İrfan Can'a aferin ve
Uzak köşe.
Harika bir gol.
bunun yerine bak, bunun yerine 15 milyon euro verip de alanlar
Harika gol.
Erol.
düşünsün.
Baba sen bir şey soracağım sana.
Bak bunun yerine hayır yani ben değil bu çocuk şimdi güzel güzel attığı gol çok güzel gol.
İrfan Can'ı sevmiyordun. Şu anda
Ama bunun yerine 15 milyon
şahane bir gol attı.
Haklı.
euro verenler düşünsün. Demek ki futbolu hiç bilmiyorlar.
Haklı.
Çok güzel çalım atmış. Harika bir şut.
Haklı da yani o parayı da niye verdikleri çok belli değil mi baba ya? Ya mesela İrfan Can Kahveci, sağ kanadımızdaki İrfan Can Kahveci her sezon şu sezon oynadığı gibi oynasaydı zaten kimse çıkarıp da Cengiz Ünder'e 15 milyon euro para vermezdi Emre Mor varken bir de.
Yani.
Ama İrfan Can Kahveci'nin sağ solu belli olmadığı için, sürekli aynı sezonda stabil bir performansı olmadığı için verirler abi, verirler. Çünkü yani güvenemez ki adam. Güvenemez yani.
Şimdi 10 milyonun hakkını veriyor mu vermiyor mu baba?
Kim?
İrfan.
İrfan tamam da öbürü 15 milyon da 10 milyon etti.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
El var orada, el. Orada el var.
Ayda, ayda.
El var. Ya el var orada ya.
Arkadaş burada da el var, penaltı.
El var ya, vallahi Allah. Boş ver.
Osayi Samuel %100.
Penaltı.
Ceza sahasından
İkinci penaltı.
Can'ın ortası.
Vay be. Vay be. Abi varı marı kaldırın ya. Bu kadar da saçmalık olmaz ya. Yok şimdi derler top yok oyuncudan geldi.
Sezonundan bu yana ceza sahası dışından en fazla gol atan oyuncu
Yok bilmem neden sekti. Yok bilmem ne oldu.
Bahane, hazır bahane.
Allah'ım yarabbim.
Ya baba 50 kere aynı şey olmadı mı bu siktiğimin liginde? Ben anlamıyorum yani Cengizhan abi de niye böyle konuşuyor ki bu maç şu an?
Yani her hafta olan bir şey gibi yani.
Ya her amına koyayım her hafta bunlar olmuyor mu baba zaten ligimizde? Ya sadece olan takım Fenerbahçe de değil ha.
Yani bu maç özel bir şey değil. Doğru.
Ya.
İlk yarıyı bitirdi. Bahattin Şimşek değerli izleyiciler.
Evet, ilk yarı
Ben şeyi seviyorum baba ligde bak. Bu olay çok güzel. Bir hafta Fenerbahçe'ye olan şeyler öbür hafta gidip Beşiktaş'a, Trabzon'a ve Galatasaray'a oluyor ya, hakemlerimiz dümdüz kötü olduğu için.
Evet.
Bu sefer de mesela çıkıp atıyorum Trabzon'a olan bir şeyi Beşiktaşlar diyor ya Trabzon'u kolluyorlar. Ya da Beşiktaş'a olan bir şeyi gidip Fenerliler diyor ya Beşiktaş'ı kolluyorlar. Ya da Fener olan bir şeyi Galatasaraylılar şey yapıyor. Baba herkes kendine yapılınca her şey okey, güzel, müthiş. Ama başkasına yapılınca kolluyorlar, niye oluyor bu olay? Ya niye hiçbir takım, niye Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş toplanıp da kendilerine yapılan şeyi mesela ya bize hata yapıldı ya harbiden.
İnsanlar adalet istemiyor.
Bunu, ya şu hakemler bunu yapmasın niye demiyor? Niye sadece hakları yenince, niye sadece penaltıları verilmeyince, niye sadece yanlış kırmızı kartlar verilince konuşuluyor? Ya yani o saçma ya. Valla saldık baba artık o konuları.
Szymanski ve İrfan
Fenerbahçe 2, Sivasspor 0.
Elraenn haklı abi.
Bahattin Şimşek yırttın ilk yarı, yırttın.
golleriyle takımına 1-0 önde gidiyor Fenerbahçe.
İki penaltıyı vermemekle yırttın.
Vallahi enteresan.
İki penaltı Bahattin Şimşek.
İrfan Can Kahveci
Bir tane de değil bak, iki tane evladım bak.
Evet abi aynen öyle.
İki penaltı.
Evet, ikinci yarı bakalım neler olacak ama yani harbiden
Ya Mümtaz amca.
ilk yarının ortalarında gergin anlar yaşadı.
söylenecek söz yok ya.
Şu anda Bahattin Şimşek
Enteresan, vallahi enteresan.
Böyle koydu işte.
oluyor. Sivasspor
Evet, ikinci yarı pozisyonlara bakarken Sivasspor attı, 2-1 oldu.
Böyle koydu. Ya zaten iki tane penaltı var, bir tane kırmızı kart var.
Böyle koydum işte.
golünü geçen hafta şimdi Clinton Eşi uzaktan şutunu attı Livakovic.
Hiçbirini vermiyor. Hadi. Ulan Engi, ulan Engi.
Çok uzaklardan yokladı Fenerbahçe.
Oradan ne vuruyorsun topa salak? Şunu var.
Ne yaptı lan o?
Ali Şaşal'dan
Ya manyak bunlar ya, boş ver, kapayın.
Bu Ali Şaşal var ya bugün en
Kamara
Ya boş ver ya, geri zekalı bunlar.
azından 3 tane 4 tane
Tabii
görmedi bile.
bomboş yere gitti Fenerbahçe top attı ya.
manyak bunlar ya. Ya manyak bunlar ya, bırak bunlar ya.
Samuel'e taç verdi. Fred vuruşu savunmadan döndü İsmail. Tadic. Edin Dzeko ortaya ters bir dokunuş.
Gol gol.
Direkten döndü.
Gol içeriden çıktı.
Çok ilginç an. Kale önünde İrfan Can.
Rezillik ya, vallahi rezillik.
İrfan Can dokunuyor kale önünde.
Ya harbi rezillik ya.
Geleceği belliydi golün ya. Aa, ayağına basmış.
Basmış.
Topuğuna basmış.
İtirazlar var, devam ediyor.
Topuğuna basmış.
Topuna basmış arkadan.
Fatih Şimşek bu arada.
Basmış basmış.
Gol var orada, gol yok. Gol iptal. Gol var orada, ayağının topuna basmış adam indir aşağıya. Boşuna mı düştü kendi kendine?
Evet, orta noktayı gösterdi.
Gol mü?
Tabii Allah Allah.
Fatih Şimşek değerli izleyiciler.
Aferin size hakemler. Bravo hakemler, bravo.
Vallahi harbi helal olsun ya.
Federasyon Başkanı. Bravo sana Sayın Federasyon Başkanı.
Harbi helal olsun ya.
Çok güzel hakemler tayin ediyorsun Fenerbahçe maçlarına. Alkışlıyorum ben de seni. Bravo, bravo. Artık bundan sonra maç da seyredilmez ya. Vallahi billahi ya.
Tat bırakmadılar ya harbi.
Maç falan seyredilmez ya.
Tat kalmadı ya.
Ayıptır ya, ayıp. Adam düşüyor, adam kendini yere atıyorsa o zaman döneceğim adama sarı kart göstereceğim. Hakemi aldatmaya. Ama adamın ayağına, topuğuna basmış, topuğuna.
Basmış ya. Nereye atmasını ya.
Dzeko!
Vurdu voleyi, attı
Gol mü? 4 mü oldu? Yine kadrajı koyarken yine 4 oldu. Ama artık yani
Ya ne olacak bundan sonra kardeşim ya?
gülüyorum gülüyorum. Ben bile bakın. Beni bilenler bilir. Şimdi yine söylersiniz. Cengiz Han değişmişsin falan.
Sağ ayağıyla
Değiştiğim falan yok arkadaşlar. Sadece futbol anlayışı değişmiş Türkiye'de, ona gülüyorum.
Federasyon başkanı Fener şampiyon olsun diye elinizden geleni yapıyorsunuz. Baba ne yaptı? Eline itti.
Penaltının var ya Daniskası Oosterwolde.
Ya itti ya. Bak bak o var ya böyle bak böyle yapıyor bakın.
Ya
Bak böyle böyle. Demek ki futbolda böyle itmek var.
vallahi var ya futboldan soğudum şu anda ya. Bak şu maçta harbiden futboldan soğudum ya.
Pozisyonlara bir bakın da rezilliğini görün. Türk futbolunun ne şekle geldiğini, nasıl bittiğini, akşam tek tek bu pozisyonları adam böyle itiyor bak böyle. Elinden itiyor adam düşüyor. Hakem bakmıyor bile ya.
EMS Yapı Sivasspor 1.
Harbi enteresan bir maç.
Adamı bilerek Fenerbahçe maçına tayin etmişler. Hiç sesini çıkarma, ne yaparlarsa yap, adamı tutsa böyle kütük diye vursa yere gene vermeyecek. Yazıklarım olsun. Türk futbolunu bu
Avrupa'da gülüyorlar böyle performanslara Mümtaz amca.
hale getirenlere yazıklar olsun.
Avrupa'da gülüyorlar, gülüyorlar.
Federasyona yazıklar olsun.
Devam.